Selam GİRVAK ekibi, ben Büşra. Hacettepe Bilgisayar Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Huawei'nin kampüs elçisiyim ve şu anda da Huawei'de staj yapıyorum. Sorduğun sorunun üstüne uzun uzun düşündüm. Kendimi tam olarak tanıyor muyum? Eğer kendimi keşfetmediysem size nasıl tanıtabilirim ki? Çocukluk anılarım mı beni tanımlar, lise anılarım mı? Bu sorulara kesin bir cevap bulamadım. Bu yüzden size yirmi bir yıllık hayatımda beni ben yaptığını düşündüğüm şeyleri aktaracağım. Spor hep hayatımın merkezinde oldu. En yetenekli ve en çok derece elde ettiğim alansa masa tenisi. Masa tenisi sayesinde kort tenise başladım. Küçükken biraz daha esnek olduğum için wushu ve jimnastik yaptım. Sanatsal yönümü de ihmal etmedim tabii ki ve keman, tiyatro ve amigurumi de kendimi geliştirdim. Ama sanırım spor müsabakaları olsun, kemanı en iyi çalabilmek olsun, bunlar benim rekabetçi kişiliğimi ortaya çıkardı. Bu yönümü ilk defa bir Ideathon'a katılarak keşfettim ve sonucunda birinci oldum. Bu başarı bana potansiyelimi gösterdi ve kendime olan bakış açımı değiştirdi. Eski Büşra hep şu olsun, şu da gerçekleşsin diye kendini sürekli geri planda tutardı. Ama bu özelliğimi gerek yarışmalara katılarak gerekse kulüplere katılarak aştım. Huawei'nin düzenlediği Seeds for the Future'a katıldım ve bu sayede Huawei ile yollarım kesişti aslında. Huawei ve B T K'nın düzenlediği kodlama maratonunda Türkiye'de ilk beşe girdim. Microsoft'un dokuz ülkeyle yaptığı hackathon'da da ikinci oldum. Bu deneyimler hem ulusal hem de uluslararası alanlarda zorluklar karşısında nasıl direnç gösterebileceğimi ve insanlarla nasıl etkili iletişim kurabileceğimi öğretti. Böylece hayalimdeki Büşra'ya da emin adımlarla yaklaşıyorum. Kendime asla sınır çizmiyorum çünkü biliyorum ki imkansız kelimesi sadece kendine inanmayanların sözlüğünde yer alıyor. Benim alt hedeflerimin sonucundaki nihai hedefim herkesin bir şekilde geçip gittiği bu dünyada teknoloji ve bilimde adımı unutulmaz kılmak. Aslında yataktan da bu motivasyonla kalkıyorum hep çünkü potansiyelimin farkındayım ve Adam Neumann gibi onu gerçekleştirmeden asla durmayacağım. Kendisi de WeWork'ün kurucusudur bu arada. Eğer WeWork'ü bilmiyorsanız We Crash dizisini izlemenizi tavsiye ederim ki kaliteli ve yaratıcı dizi film izlemeye de bayılırım. En sevdiğim film de uzun süre etkisinden çıkamadığım Prestige oldu. Şu ana kadar pek çok programa katılıp değerli deneyimler elde ettim ama Fellow programı benim için çok özel çünkü rekabetçi ruhumun yanına girişimci ruhumu da eklememin gerektiğinin farkındayım. Ayrıca üzüm üzüme baka baka kararır derler ya, ben de çevremi vizyoner ve ilham veren insanlarla çevirmek istiyorum. Farklı hedefler altında aynı amaca ulaşmayı, yani dünyayı değiştirmek isteyen bir topluluk yapısı olarak görüyorum GİRVAK'ı. GİRVAK'a katılarak bu vizyonun bir parçası olmak ve birlikte geleceğimizi şekillendirmek istiyorum. Bir sonraki aşamada görüşmek üzere.